Gelir İdaresi Başkanlığı Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'nin süresini uzattı. Akaryakıt istasyonlarından plaka tanıma montajı 31 Aralık 2025 tarihine kadar yapılabilecek. Sisteme uymayanlara ise 7.000 ile 140 bin lira arasında para cezası kesilecek.
Gelir İdaresi Başkanlığı Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi kapsamında akaryakıt istasyonlarında plaka tanıma cihazlarının montajı için son tarihi bir kez daha uzattı. Yeni tarihe göre taşıt tanıma birimi cihazlarının montajı 31 Aralık 2025'e kadar yapılabilecek. Sisteme uymayanlara 7000 TL ile 140.000 TL arasında para cezası uygulanabilecek. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi akaryakıt harcamalarını vergiye tabi gider olarak gösteren tüm mükellefler için zorunlu hale gelirken akaryakıt satışlarında plaka bilgilerinin otomatik olarak sisteme iletilmesi gerekecek. Akaryakıt istasyonlarının ve taşıt sahiplerinin belirlenen tarihlere kadar gerekli başvuru ve montaj işlemlerini tamamlaması gerekiyor.